Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Astana muhabirimiz Caner Salıbay'dan alacağız Kazakistan gündemini. Zira Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ile Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov Türkistan'da gayri resmi bir görüşme marjında bir araya geliyorlar bugün. Detaylar için Astana'dan Caner Salıbay karşımızda.
Evet Coşkun Ozan, bugün Tokayev ve Berdimuhamedov Türkistan'da gayri resmi görüşme yapacak. Cumhurbaşkanlığı Akorda Sarayı tarafından yapılan açıklamada 21-22 Nisan tarihlerinde Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov'un Türkistan'a resmi ziyarette bulunacağı açıklandı ve bu ziyaret kapsamında Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ile gayri resmi bir görüşme yapacak. Ve <clears throat> yapılan açıklamada görüşme sırasında enerji, transit, ulaşım, kültürel ve insani alanlardaki daha önce varılan anlaşmaların hayata geçirilmesi konusunda bir açıklama yapıldı. Aynı zamanda Kazak-Türkmen stratejik ortaklığın daha da güçlendirilmesi konusu da masaya yatırılacak. Bu yılın Ocak ayında Tokayev ve Berdimuhamedov telefonda bir görüşme yapmıştı ve görüşmede iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın daha da güçlendirilmesi konusu masaya yatırıldı ve Kazak-Türkmen ilişkilerinin şu anda yüksek seviyede olduğunu ve işbirliği kapsamında farklı alanlardaki işbirliği ve ortak projelerin devam etmeyi konusuna da vurgu yapılmıştı. Öte yandan Cumhurbaşkanı bugün sabah yeni 3 ülkeye büyükelçileri atadı. Tokayev'in kararıyla Kazakistan, Moğolistan, Sri Lanka ve Danimarka ülkelerine yeni büyükelçileri atandı. Tokayev'in kararnamesiyle Gabit Koışıbayev Kazakistan'ın Moğolistan'daki tam yetkili ve olağanüstü büyükelçisi görevinden alındı ve başka bir kararname ile Almas Seytakanov Kazakistan'ın Moğolistan'daki büyükelçisi olarak göreve başladı. Almas Seytakanov bugüne kadar Çin Halk Cumhuriyeti'nin Hong Kong ve Macao özel idari bölgesinde başkonsolos olarak görev yapmıştı. Öte yandan Kazakistan'ın Washington Büyükelçiliğinde de önemli bir duyuru yapıldı. Kazakistan'ın Büyükelçiliği sınır dışı kararıyla ülkede bulunan vatandaşlara seslendi ve para cezası ve diğer yaptırımlardan kaçınmak için vatanlarına gönüllü olarak dönme çağrısında bulundu. Büyükelçilik tarafından yapılan açıklamada hakkında sınır dışı kararı alınan vatandaşların ülkede kalmaya devam eden yabancı vatandaşların özellikle mobil uygulamayı kullanarak gerekli işlemleri yapmaları ve ana vatanlarına dönme konusunda Çağrı yaptıklarına dikkat çekti ve Büyükelçilik tarafından yapılan açıklamada ABD'den ayrılmaya hazır olan vatandaşlar için bir dizi fırsatın tanındığı, özellikle uçak biletleri ve ABD'de kazanılan paranın korunması, yetkili makamlarca gözaltına alınmama ve zorla sınır dışı edilmeden geri dönüş gibi özel fırsatların sunulduğu da kaydedildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner, çok teşekkürler. Kazakistan gündeminin en sıcak başlıkları böyleydi. Aktardı muhabir arkadaşımız Astana'dan. Gençler başımızın tacı, geleceğimiz.